Merhaba. 30 Mart Çarşamba. Saat 6 gibi bir şey olması lazım aynen. Şu an bugün 11 gibi kaçta uyandım? 9 gibi uyandım. Bir yarım saat 40 dakika biyoloji çalıştım. Ondan sonra tekrar uyudum. Çünkü gece 3'e doğru uyuduğum için uykumu alamamışım. Uyudum. 11'de 11.30 gibi bir daha kalktım. Ondan sonra işte gittim TÖDER'i aldım, kontrol ettim falan filan. Onu da attım zaten videoyu. Eğer izlemediyseniz şuradan ulaşabilirsiniz videoma. Güzel geldi de yani çok tatmin etmedi. Daha iyisi yapılabilirdi. Ondan sonra Emine Hoca ile konuştuk. Yarın kahvaltı yapacağım. Arkadaşlarla buluşacakmışız. Hemen kurduk planı. Uzun zamandır onunla da görüşmüyoruz. Ona da buradan selam. Eve geldim işte. Bu TÖDER'i kontrol ettikten sonra dedim ki ne yapayım ne yapayım. Deneme analizi yapayım dedim. Denemelerimi üst üste yığdım. Ondan sonra Instagram'a girdikten sonra Ertan Hoca hikaye atmış. Ona cevap verdim. Yazdım ki hocam dedim siz videoyu izlemeden önce video 1500 izlenmeydi. Siz geldiniz bir yorum attınız. Videom 5500 oldu. Hani bir haftada 1500'dü. Hani benim zaten ortalama şu an izlenme sayım da o. 1500'den 5500'e bir anda çıktı. Hani mesela saat akşam 7 1500, akşam 8 3400. 10-15 saat hiç ses yok. İşte ertesi günün saat öğlen 3 3500 ya. Öğlen 4 5500. Bir anda böyle ara ara fırlamalar olmuş. Onu yazdım, dedim hocam neden böyle olmuş? Keşfete falan mı düştü acaba sizi takip eden kişiler tarafından? Bilmiyorum, olabilir yazdı. Ondan sonra işte dedim hocam sınavdan sonra bir buluşalım edelim, ben sizinle tanışmak istiyorum dedim. Çok alçak gönüllü bir insan. Tabii ki dedi. O da dedim takip edin hocam kanalımı dedim. Takip ediyor mu bilmiyorum işte bu videoda göreceğiz. Eğer aşağıya yorum atarsa takip ediyordur. Takip ediyorsa çok teşekkür ediyorum. Takip etmiyorsa bir şey demiyorum. Takip etmiyorsa vardır bir bildiği. Neyse bugün analizini yaptığım denemeleri göstereyim size şimdi.
Sesin değişik, kokun değişik, tanımaz olurum ellerini. Kafam karışık, kapım aralık, dağıtıp
Ben bir salağım. Az önce telefonu düz tuttum. Yaptıklarım yan çık gitti. Çok küfür yediğimi hissediyorum şu an. Aynı şeyi bir daha çekemem çünkü çok zaman kaybı olur benim için. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok yani. Böyle olacak. Neyse şarkıyı devam ettireyim ya.
Şu anda 3,5 saatlik falan bir çalışma oldu. TÖDER'i yeniden analiz ettim işte. Ondan sonra baktım. TÖDER'de 75,5 netle çıkabilirmişim. Hani maksimum performans sergilesem, hiç salaklık yapmasam, işlem hatası yapmasam hani 75,5, belki 76-75 o netlerle çıkabilirmişim. Ama yapıyoruz işte salaklık. Bunu aşmanın yönünde bol bol böyle genel denemelere girip o heyecanı, stresi atıp sanki normal rahat evde deneme çözüyormuş gibi duruma gelmek olduğunu düşünüyorum. Şöyle şarkıyı kapatayım. Onun dışında bu saatten sonra ne yapacağım? Şu an siz bu videoyu izlediğinizde 6-6.30 arası olacağını tahmin ediyorum. Anca yüklenir video. Şu bir tane acil AYT matematik atayım. 9. Şöyle göstereyim. Bu arada ben solak değilim. Kamera ters çeviriyor. Bunu da söyleyeyim burada. Onun dışında toplulukta MEB kitabı bilgileri paylaşıyorum. Ona da bakabilirsiniz. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağımı söyleyeyim. Son olarak. Bir tane TYT fizik. Bunun AYT'si nerede? Burada pembe. Pembiş pembiş. Şöyle bir tane AYT fizik atacağım. Zaten bu ikisi bir saatimi yer. Fizik çalışmam bunlar için yeterli. Ondan sonra bir tane bundan çözmeyi düşünüyorum. Palme'den kimya. Bir tane biyoloji çözerim. Ondan sonra MEB kitaplarını çok fazla ondan sonra dedim, özür dilerim. Niye özür diliyorum ya? Burası benim kanalım ya. Ondan sonra bu şeyi analizleri yaparken buraya not almışım. Dil bilgisi demişim. MEB din kitabındaki isimler yazmışım. Bu Ahi Evran'dır, Hacı Bektaş Veli'dir falan falan. Onların ne yaptığını bilmiyormuşum. Onları hemen bir not alacağım MEB kitabından okuyup. Bir de doku kılcalında ve akciğer kılcalında karbondioksit taşınımları var ya, işte akciğer kılcalında karbondioksit hemoglobine bağlanıyor. Burada onu bırakıyor, şurada şunu alıyor. O muhabbeti öğrenmem gerekiyor. Allah'ın belası o muhabbeti asla öğrenemiyorum. AYT matematik denemesini çözmüş olduk. Fizikle kimya çözmüş olduk AYT. Bir tane TYT fen genel açacağım. Aynen, bir tane TYT fen genel denemesi çözerim. Zaten 2 saat sürse o. Bunlar da 2 saat sürse 4, 3, 7. Onun dışında bir şey yaparsam ki yaparım. Ama ne yapacağım şu an aklıma gelmiyor. AYT çalışırım muhtemelen.
Onu ben de bilmiyorum. Siz de öğrenemeyeceksiniz. O benimle beraber mezara gidecek. Bakalım ne çalıştım acaba gece bunlardan sonra. Söyleyeceklerim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Videoyu izleyenler, abone olmayan kullanıcılar çok büyük bir çoğunluğu oluşturuyorsunuz. Lütfen abone olun. Like atmayın, abone olun. Önce böyle, önce yavaş yavaş taktiği görüyorsunuz mu? Önce abone ettireceğim. Sonra abi çok iyiyim ya. Çok zekice bir plandı. Görüşürüz. Yarın 1 Nisan. 1 Nisan şakası yapsam mı acaba kanala? Şöyle bakayım, yarın 1 Nisan, böyle artist artist konuşuyorum da. Yarın 31 Mart. Ondan dolayı 1 Nisan şakası gelmeyecek. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.